Herkese merhaba. elli bin yıllık hikayenin sekizinci bölümüne hoş geldiniz. En sonki bölümde yeni düzenin temellerinin nasıl atıldığını konuşmuştuk. Yine buradan devam edeceğiz. Hocam, bu yeni düzenin koşullarının nasıl atıldığını tekrardan anlatabilir misiniz?
Tabii kısaca hatırlatayım. Teşekkürler. Şimdi yani genel mantığımız şuydu. Süpürerek gidiyoruz. Her bir dönemi ortaya çıkaran karakteristik koşulları bir örnek ya da ilk çıktığı olgu üzerinden konuşuyoruz. Sonra onu parçalayan dinamikleri konuşup yeni düzeninde bir yandan altyapısının nasıl oluştuğunu tartışıyoruz. Şimdi burada da aynı şey geçerli. bin iki yüzlerden itibaren başlayan süreçten bahsetmiştik. Tabiri caizse dağlıların ovalılardan daha üstün olduğu bir döneme geçtik. Bazı araçlar eline geçirdiler fakat onların yaşayabileceği e, coğrafyalar bozkırlar tabiri caizse. Stepler ve ovalara vurkaç yapıyorlar. Ama ovalarda düzen kuramıyorlar çünkü kursalar kendileri olmaktan çıkarlar. Onların yaşam alanları bozkırlar. Bu ne demek? Önceki bölümde de sorulduğu gibi uzak gözlerden uzak güvenli e, kıyılarda, köşelerde küçük küçük eski düzeni devam ettirmek isteyen veya yeni dönemin koşullarına ayak uydurarak devam ettirmek isteyen, orada yeni yeni kent devletler yavaş yavaş bir tür ittifaklar zemininde kendilerine yaşam alanı bulmaya çalışıyorlar. Yani ittifaktan kastım şu, artık bu kadar ciddi tehdit varken bozkırlardan gelen çiftçilerin kendi başlarına bir düzen kurmaları mümkün değil. Zaten başta da böyle olmamıştı. Mutlaka bir tür askeri kanada sahip olmaları lazım tabiri caizse, değil mi? Kendilerini koruyan bir zırha ihtiyaç duyuyorlar. Bu da belki de bir tür savaşkan güç olmakla birlikte kendilerine has bir networklere sahip oldukları için illaki kendi içlerinde barındırmadıkları veya barınamayan güçler de barındıran bozkırlardan kaçıp gelenler olabilir ya da onlardan ayrılıp gelenler olabilir. Yani ben <laughs> hani şöyle kuralım cümleyi, mizansen yapalım. Ben ben dağlarda yaşamak istemiyorum diyenler de olabilir, değil mi? Kendime daha farklı bir gelecek düşlüyorum falan diyenler olabilir. Onlar da ovalardakilere bir anlamıyla paralı asker olmak karşılığında eklemleniyorlar ve böylece askeri kanadı da olan, üretici kanadı da olan yeni bir birliktelik tarzı doğuyor. Ama bunlar küçük korunaklı alanlar diyelim ki. Fakat eğer stepler uzak alanlarda, görece dağların berisindeki korunaklı alanlarda bir genişleme mekanı bulabilirlerse bunların da yavaş yavaş güçlerini artırdığını biliyoruz ki bunun en güzel örneği bence, hakikaten ilk örneği en azından, bugün İran coğrafyası dediğimiz yerde Ahameniş İmparatorluğu diyebileceğimiz bir yapı etrafındaki kümelenmeler. Tabii ki Anadolu'da ve benzeri yerlerde küçük küçük geçici krallıklar, beylikler, ağalıklar kurulmuştu. Mesela Urartular biliyoruz değil mi? Doğu Anadolu'da mesela. Demir Çağı'nın ilksel güçleri diyelim ki. Bunlar öyle aslında isimlerini biliriz ve çok önemliler tabii ki ama çok ciddi bir devletimsi yapı teşkil etmezler aslında. Dağınık Ağalıklar Federasyonu gibi bir şeydir neredeyse bunlar aslında birçok açıdan. Veya işte Batı Anadolu'da kent devletleri biliyoruz değil mi?
Likya'da, İonya'da vesaire. Bu tip küçük küçük yapıların dışında daha verimli ve geniş bir alanı ya da dağ ovalının geniş ittifakına müsait olan alanı yakalayan coğrafya bugünkü İran coğrafyası. Ve İran coğrafyasında dağlarla ovalıların bütünleşmesinden çok özgün ve gerçek anlamda ilk imparatorluk doğuyor. Aslında şöyle diyebiliriz. Kandaş toplumun talancı ruhuyla yerleşik toplumların düzenci anlayışının birleşmesidir imparatorluk. Yani bir yandan devlet, çünkü işliyor, çiftçisi var, zanaati var, başkenti var, vergi topluyor, altyapı yatırımları yapıyor. Yani kalbinde yaşayan, merkezde yaşayan insanlara normal devletin sunduğu güvenli alanı sunuyor. Değil mi? Gılgamış'tan beri bildiğimiz. Ama bir yandan da hem savunmak hem de saldırmak ve yayılmak için kandaşların verdiği motivasyon gücünü kullanıyor. Şöyle diyebiliriz. Payitahtı fetihçi, geri kalan taşrası çiftçi olan bir toplum doğuyor. Ya da devlet sistemi doğuyor ki buna imparatorluk diyoruz aslında. Ve bunun için de bir şeye ihtiyacınız var. O da bu iki grubu, yani bu iki grup özelinde birçok grubu, birçok benzemezi bir arada tutacak bir tutkala ihtiyacınız var. Yapıştıracak. Ne olabilir bu? Sarayın kendi motivasyonu tabii ki, değil mi? Bir kişi kültü, imparator kültü gibi bir şey olabilir ama daha önemli bir şey var. Hukuk sistemini vesaire tutkallayacak bir bilişsel güvenlik alanı da sunmanız lazım. Yani buna maneviyat diyebilirsiniz, uhreviyat diyebilirsiniz, hukuk diyebilirsiniz, gündelik hayatın bir arada yaşanmasını sağlayacak toplumsal barış alanı diyebilirsiniz, çok kültürcülük diyebilirsiniz. Ama bütün bunları topladığınızda bir şey daha görüyoruz arkadaşlar. Milattan önce binden itibaren dünyada tek tanrıcılık yükselmeye başlıyor. Devletler bunu benimsemeye başladılar ki gerçekten ilk kez bir tek tanrıcılığı benimseyen devlet de biraz önce bahsettiğim Ahamenişler özelinde Pers coğrafyasıdır. Çünkü evrenselci olmak istiyorsan bütün yönettiğin evreni kuşatan bir inanış dünyasını da önermek durumundasın.
Zerdüştlük kökenli.
Ya da resmi ideoloji olarak benimsemek durumundasın.
Başka hocam Ahemeniş İmparatorluğu'nun bu geniş coğrafyaya hakim olmak için kurumsallaştırdığı başka neler var bu tek tanrıcılığın dışında?
Bizim Sargon'umuzun yapmaya çalıştığı ama tam beceremediği eyalet sistemi var mesela. Satraplık diye daha sonra zaten İskender üzerinden Batı dünyasına da aktarılacak. Satraplığı getiriyor. Yani ülkesini yerel güçlerle anlaşan, iyi geçinen ve hatta onların içinden çıkmış ama kendisine, merkeze sadık olan kişiler üzerinden yönetmek. Onlara vergi toplatmak, onlara asker devşirtmek ve savaşta ve barışta yanında tutmak. Ahemeniş İmparatorluğu devasa bir eyaletler federasyonuydu aslında. Tabii merkezden uzağa gittikçe gücünüz zayıflar böyle durumlarda ama en azından eliniz kolunuz her yere uzar. Üstelik artık yine Sargon'un bu sefer sahip olmadığı bir şeye sahipsiniz. Hani Lübnan'da ayaklanma çıksa haberiniz olmaz diyordum ya. Niye? Çünkü ordunuz günde on beş kilometre gidebilirdi o zaman koşullarında. Ama şimdi elinizde at var arkadaşlar. At günde e, atla beş yüz kilometre yol alabilirsiniz. Tek atla değil, Bir at verimli olarak yaklaşık elli kilometre koşar hızıyla. elli kilometrede altmış kilometrede bir at değiştirme istasyonları kuruyorsunuz. Garnizonlar kuruyorsunuz. Yani garnizon kentleri. E, üstüne bir tür özel berat, işaret, değil mi? Kuryenizin. O kuryenin o işaretini gören istasyonun o atlıya yardım etme zorunluluğu vardır ulağa. Buna ne denir biliyor musunuz? Bugünkü dönüşmüş haliyle söyleyeyim, angarya. Angarya'dır bu. Zorunluluk vardır burada. Kralın ya da imparatorun ulağına hizmet, at bulundurma, atı ona verme, iaşesini sağlama, karnını doyurma zorunluluğu vardır. Şöyle düşünün, bir ayaklanma çıktı en uç eyaletinizde. beş yüz kilometrelik yolu bir günde gelebilecek bir imkanınız var, tamam mı? Bir günde haber size ulaşıyor artık. Düşünebiliyor musunuz? Bu sizin aslında bir gün sonra da neredeyse oraya müdahale etme imkanınızı doğuruyor. Oradaki güce, etrafındaki güçlere emir verebilirsiniz, değil mi? Hadi bakalım şu hareketi yapıyoruz vesaire diye. Bu ciddi bir kontrol mekanizması demek. Yani en büyük avantajlarından birisi bence at. Angaryum sistemi ve eyalet sistemi tabii ki. Ve bir de bütün bunları kuşatan ortak bir ideolojik alan, değil mi? Hepimiz, değil mi? Zerdüştlüktür bu da. E, yönetim sisteminin resmi ideolojisi. Onun etrafında büyümüşsünüz. Hele genişliyorsanız ve ganimetten pay sunuyorsanız zaten rızayı çok rahatlıkla devşirirsiniz, değil mi?
Hocam bu ideolojik dönüşüm meselesinin farklı coğrafyalarda da aslında yansımalarını görüyor gibiyiz. Özellikle aynı dönem ya da benzer dönemlerde. Mısır'da da bir tek tanrıcılık yükseliyor Akhenaton örneği üzerinden.
Evet.
Bunun aynı zamanda yeni bir politik birim oluşturulması süreciyle el ele gittiğini görüyoruz. Yani aslında yeni iktidarı alanlar eski iktidarı kendini meşrulaştırma araçlarını bir şekilde deforme ediyor ya da modifiye ediyor. Kendi emellerine hizmet eder hale getiriyor ve bunun da bu tarihsel bağlamda aldığı görünüm sanki tek tanrıcılık.
Doğru. Yani resmi ideolojileşmiş tekrarcılık diyelim biz. Yine alanımız ilahiyat değil, siyasal teoloji olduğu için. Bahsettiğiniz bin iki yüzler Akhenaton, hatta onun Hazreti Musa olduğu yönünde biliyorsunuz bazı akademik görüşler de var. Bu nasıl bir ortamda ortaya çıktı? Tam bahsettiğimize benzer bir şekilde aslında Akhenaton'un da genişlemiş Orta Anadolu'dan Güney Sudan'a kadar neredeyse bir alanı hakimiyetini almış bir Mısır'ın, yani çok kültürleşmiş Mısır'ın, çok coğrafyasını genişletmiş Mısır'ın bütün bu alanları yönetebilmesi için ihtiyaç duyduğu ortak değeri inşa etme arayışının bir sonucudur aslında güneş tanrısı anlayışı. Tekçileştirmek o ideolojiyi. Tabi bu arada bir de çok ciddi bir içerideki iktidar mücadelesi üzerinden söylediğiniz gibi eski statükocu güçlerin ideolojik araçlarını kırıp kendi lehine, kendine dönüştürmek, kendine bakacak şekilde kurmak. Tabi bu, bu arada bunun ekonomisi de var, değil mi? Eski tapınağı reddettiğinizde bütün tapınağın güç araçlarını, topraklarını, birikmiş altınını, gümüşünü de siz ele geçiriyorsunuz, değil mi?
Zaten biz bunu ilerleyen konuşmalarda buraya döneceğiz tekrar. Avrupa'daki reformasyon denen süreçte de buna çok benzer bir şey yaşandı. Mevcut dinsel sistem eski düzeni savunduğu için ondaki bütün güce, topraklara, sermayeye el koyan krallar, kraliçeler kendileri merkezli bir din anlayışını geliştirdiler. Bu arada buna da yanlış bir şekilde Avrupa aydınlandı deniyor ama yine bir dinsel anlayış vardı. Zaten seküler gücün emrinde olan din anlayışından bahsediyoruz. Baştan beri konuştuğumuz gibi. Dolayısıyla Mısır'dan başlayarak İran'da daha da kurumsallaşan ve yaygınlaşan bir araçsallaştırılmış evrenselci tekçi ideoloji olarak tek tanrıcılıktan bahsediyoruz. Dönemin koşullarının, yani ya da şöyle diyelim, <laughs> yapısal koşulların ihtiyaç duyduğu başka bir yapısallık doğuyor ya da benimseniyor.
Peki hocam, bu Ahemeniş İmparatorluğu bu kadar iyi bir düzen kurmuş. Bu sonu nasıl geliyor Ahemeniş İmparatorluğu'nun?
Ya arkadaşlar, hani isterseniz İbn Halduncu bakalım. Herkes doğuyor, bütün devletler işte büyüyor ve çöküyor diyelim. İster çok saf çevreci iklimci bakalım. Bir iklim krizi olmuştur diyelim ki, biliyor musunuz ispatlandı bu da. Ahameniş'in son döneminde çok ciddi bir kuraklık yaşanmış. on beş yirmi yıl süren. Çok ciddi bir ekonomik sıkıntı yaşıyorlar. Tedarik zincirleri de kopuyor yine bugünkü tabirle. Ama isterseniz ideolojik bakalım. Diyorlar ki, aynı bizim duvar metaforuna döneceğim. Kuran kişiler ne kadar büyük kişiler görünse de daha sonra yavaş yavaş onlar kibirli kişiler olarak görülmeye başlayacak. Bakın, ganimet sunduğunuzda, yarar sunduğunuzda kendi toplumsal katmanlarınıza yaptığınız her şey çok önemseniyor ve hatta övülüyor. Fakat aynı davranış biçiminiz daha sonra kibir olarak görülmeye başlıyor. Yavaş yavaş biz Ahameniş imparatorlarının kibre bulanmış kişiler olarak görüldüğünü de okumaya başlıyoruz, değil mi? Bir yandan da ekonomik olarak işler zora gidiyor. Tabii bir yandan da şunu söyleyelim, değil mi? Bunlar imparatorluk mantığıyla çalışıyorlar. Yayılıyorlar. Yayıldıkça uzak alanları yönetmeye soyunuyorlar. Ama uzak alana gittikçe gücünüz zayıflar arkadaşlar. Çünkü şöyle düşünün. Yani bir mumu yaktığınızda uzaklaştıkça aydınlatma kabiliyeti düşer onun. Bir orduyu düşünün. iki yüz kilometreye gittiğinde vurucu gücü onsa beş yüz kilometreye gittiğinde beşe düşer. Asker yorulur. Yabancı bir toprakta savaşmaya başlar. Lojistik olarak onu beslemek zorlanmaya başlarsınız, değil mi? Yani düşünsenize, yemek yedireceksiniz elli bin kişilik bir orduya. Filanca yerde kamp kurdu. Bunu başkentte çok rahat kurarsınız bu sofrayı. Ama bin kilometre öteye gittiğinizde bu sofrayı kurmak için hem masrafınız çok artar, hem toplumsal desteğiniz gittikçe zayıfladığı için zorlanırsınız da bunu. Üstelik bilmediğiniz coğrafyalardaki savaş kabiliyetiniz de düşer. Yani biz buna ne diyoruz yerleşik tabirle söyleyeyim? Doğal sınırlarınıza yaslanmışsınızdır artık. Ve genişlememeye başlarsınız. E bütün mantık da genişleme üzerine bina edilmiş. Yani imparatorluk demek fetih demektir arkadaşlar. Hepimiz biliyoruz bunu, değil mi? Yani fetih ederseniz, yani hani şey metaforu çok kullanılır. Ben de kullanacağım. Bisikletin üstünde oturmak istiyorsanız pedalını çevirmek zorundasınızdır. Pedalı çeviremediğiniz, rölantiyi aldığınız şeyde, yani koşullar el verirse Osmanlı'da olduğu gibi iki yüz üç yüz yıl daha yaşayabilirsiniz.
Denge politikasıdır, geçiş dönemidir, işte kurduğunuz sistemin güçlülüğüdür, bir sürü faktör devreye girebilir. Ama eğer birazcık daha zayıfsa veya koşullar onu gerektirmiyorsa da yayılma bittiği anda çöküş de başlar.
Hocam
Doğal sınırlarına yaslandı, çöküş başladı.
bu çöküşten, yani çöküşü de tabii konuştuk ama aklıma şu geliyor Ahamenişlerden konuştukça. Siz bahsettiniz ya işte Ovalı ve Dağlı'nın aslında birlikteliği sonucu bir imparatorluk ortaya çıktı. Ve bu imparatorluğun bir tutkalı olarak bir ortak ideoloji ortaya çıktı diye. Burada hep kafamda şey yankılandı siz anlatırken. Tez, antitez, sonucu olarak bir sentez.
Tabii ki.
Sentez deyince de o döneme dönüp aklıma şey geldi, Helen. Yani İskender aslında aklıma geldi. İlk belki de sentez arayışçılarından biri diye düşünebiliriz. İskender dönemine, Helen güneşine diyeyim artık, oraya geçebilsek onu nasıl değerlendirirsiniz?
Hemen söyleyeceğim ama izninizle oraya geçmeden önce bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi Ahamenişlerin bir tane daha çok güzel özelliği var. Helen'i de doğrudan ilgilendiriyor bence. Ve bütün imparatorluk kurmak isteyenleri çok doğrudan ilgilendiriyor. O da şu, bugün İranlılar bunu çok övünerek söylerler ve bazıları eleştiriyor ama bence eleştirmekte insanlar haksız. Ahamenişler bildiğimiz en eski insan hakları metinlerinden birisine sahipler. Sirus silindiri diye. Yani Kur'an Sirus'un ya da Kiroş'un adına yapılmış bir mühür. Arkadaşlar bunun üzerine birazcık eğilmek istiyorum izninizle. Çünkü bu kadar geniş coğrafyaları yöneten her imparatorluğun yapması gereken bir şey daha vardır. Çok kültürlü olmak zorundadır. Toleranslı tırnak içinde olmak zorundadır. Çünkü farklılıkları bir arada tutmaya soyunuyorsunuz değil mi? Zaten bir de evrenselci bir iddianız var. Yani herkesi kuşatıyorum. Hani gökte bir tek tanrı var Cengiz Han'ın dediği gibi, yerde ben varım. Değil mi? Diyorsunuz aslında bir yandan. Onun işaret ettiği kişi olarak ben varım veya benim kurumum var diyorsunuz. Dolayısıyla kuşatıcı ve e, herkesi gönendirici olmak zorundasınız. Burada da arkadaşlar bu bahsettiğim Kiris silindirinde de ki Mezopotamya coğrafyasında, Babil dünyasında da Asur diyelim dünyasında yayınlanmış bir metindir bu. Akatça yazılmıştır. Normalde e, Ahemeniş İmparatorluğu kendi Aramice diye bildiğimiz resmi bir dile de sahip ama Akatça yazmıştır. Yani ben bunu şeye benzetiyorum. Fatih Sultan Mehmet'in Kürtçe mektup yazması Diyarbakır'a gibi. O dönemin mantığında çok doğaldır ve olması gerekendir bu zaten. Yani bu aa ne yapmış bile denmez yani çok ha öyle zaten öyle yapar. Ulus devletten bahsetmiyoruz nihayetinde. Bu orayı ben de sizdenim, sizin dilinizden anlıyorum, siz de sizin dilinizle konuşuyorum diyerek iç etme yöntemlerinden birisi. Bu metin arkadaşlar Kiros silindirinde coğrafyada yani Mezopotamya coğrafyasında yaşayan Yahudiler dahil olmak üzere Asur döneminde gadre uğramış, tapınakları yıkılmış, sürülmüş bütün halklara der ki ben size bütün özgürlüklerinizi geri veriyorum. İstediğiniz dine tapabilirsiniz. Bu aslında şunu söylüyor, satraplık bağlamında söylemiştim. Her yeri oranın özelliklerine göre yönetmeye talibim. Kuşatıcılık. Bu da size rıza sunuyor.
Rıza sunuyor. Çok önemli. Biraz önce Yasir'in sorduğu soruya bir cevap da olabilir belki. Yani nasıl başarılı oluyor? Birazcık da bununla başarılı oluyor. Herkes hele eski düzenlerin gadrine uğramışsanız yeni düzeni kuşatıyorsunuz. Fakat buradan tekrar soruya bağlayabilirim. İstediğinizi yapın. Her düzen bir tür statükoya dönüşüyor bir süre sonra. Ve memnun ettikleri kadar memnuniyetsizleri de olmaya ve çoğalmaya başlıyor. Bir yandan da yönetmeye soyunduğunuz uzaktaki satraplıklarınız diyelim, bölgelerinizdeki merkez kaç dinamikler boş durmuyorlar değil mi? Katmanlı toplumlarda yaşıyoruz baştan beri konuştuğumuz gibi. Ya onlar da bundan nemalanamayanlar da bu düzeni değiştirmek ve kendi düzenlerini ortaya çıkarmak istiyorlar ve sürekli ayaklanmalar çıkıyor. İyon ayaklanmaları çok ünlüdür mesela şey döneminde. beş yüzlerden aşağı doğru indiğimizde yani Pers Ahameniş coğrafyasında. Fakat genelde yanlış bilinir. Denir ki İyon ayaklanmalarıyla beraber Antik Yunan dünyası da dediğimiz dünya hep beraber işte Perslere karşı, Ahameniş dünyasına karşı birlik oldu. Tam böyle değil. Çok çıkaracağımız ders var. Çok sık saf değiştiren İyon devletler olmuştur. Bir gün Antik Yunan'a göz kırparken öbür gün birden Ahamenişlerin yanına geçmiştir filan. Kim daha iyi verirse değil mi? Satraplık diye de bir şey var sonuçta. Bir imparatorluğun parçası olmak diye. Bu aslında bugün Helen dünyası diye anılan coğrafyaları da içerecek şekilde yoğun bir fikir rekabetine yol açtı diyelim. Yani Ahamenişlere karşı birlikte mi duracağız? Yoksa onunla işbirliği mi yapacak iç, içlerimizden bazıları diyebilirim. Yani kavga buradan, daha doğrusu beş yüz ile üç yüz arasındaki üç yüze kadar sürecek kavgalar da bu belirleyici oldu Antik Yunan dünyası için.
Ama bu kavgada zaten sonucunda ister istemez bir birlikteliği de doğuruyor galiba.
Evet.
Yani bu aslında fikir kavgası aynı zamanda bir fikir birlikteliğinin kavgası gibi.
Evet, çünkü Ahamenişler üç yüz üç yüzlere geldiğimizde zayıflamaya başlayacaklar. yüz elli iki yüz yıl geçmiş, doğal sınırlarına dayanmışlar. Bir tür kara gücü olmakla birlikte denizlerde pek fazla güçlü değiller doğal olarak. Oysa İyon dünyası, Antik Yunan dünyasındaki bundan kent devletlerin asıl gücü deniz. Ve buradaki birlikteliğin daha faydalı olacağını düşünenler kendilerine müttefikler arayışını hızlandırıyorlar değil mi? Hatta şöyle diyelim, bizim ülkedeki Uluslararası İlişkiler Bölümü öğrencilerinin, bizim bölümün en çok kullanmayı sevdiği, benim de en çok itiraz ettiğim kavram hegemon kavramı. Hegemon uluslar diye bağırıyorsunuz ya inek bayramlarında. Hegemon kavramının doğduğu yerde biliyorsunuz aslında, yani atfedildiği yerde Antik Yunan coğrafyasında özellikle Atina ile Sparta gibi daha görece güçlü olan kent devletlerin diğerlerini Ahamenişlere karşı kendi arkasında birleştirme girişimidir birazcık da. Yani hem kendi içlerinde Antik Yunan'ın lideri olma hem de dışarıya karşı lider olma arayışından bahsediyoruz değil mi? Bu dönemde çok ciddi iç savaşlar ve dış savaşlar var. Hatta en önemli efsaneler değil mi?
Önce Troy diyelim, sonra İlyada vesaire gibi diyelim. O dönemden bildiğimiz efsanelerin hepsi de aslında bir kısmen de tırnak içinde söylüyorum doğudaki barbarlara karşı birleşme zorunluluğundan bahseder bir yandan. Bu temel dinamik olmaya başlıyor. Ve, ve oradan da kazanan İskender çıkacak yani. Belki oradan <laughs> devam edebiliriz.
E, oradan devam edelim ama şu an araya gireyim. Bir verdiğiniz örnekten aklıma bir şey geldi. Ahamenişlerin denizlerde kuvvetli olmadığından bahsettiniz. Bir sonraki imparatorlukların aslında hem denizde kuvvetlenmeye başladığını hem de karada zaten kaçınılmaz olarak kuvvetlendiğini görüyoruz. Sanki tarih ilerledikçe re-, rekabetin mekansal alanı da değişiyor ki sonrasında uzay savaşlarına gidecek en nihayetinde Sovyetler ve A B D döneminde. Burada da sanki ikinci bir mekanın açıldığını görüyor gibiyiz İskender sonrası dönemde.
Kesinlikle katılıyorum. Hatta şunu da şöyle teorize edebiliriz kendi aramızda. Mevcut hegemonu veya imparatoru alt etmek istiyorsanız onun sahip olduğu gücü elde edip üstüne bir şey eklemeniz lazım. Onun zayıf olduğu bir alanda sizin gücü ele geçirip oradan yol almanız lazım. Yani deniz, kara imparatorluğu varsa siz deniz artı kara yapacaksınız. Deniz artı karaysa kıta artı kıta yapacaksınız. Kıta artı kıtaysa uzay yapacaksınız değil mi aslında? Bu örneği devam ettireceksek diyorum. Katılıyorum. Mutlaka yeni bir şey eklemeniz lazım. Eski güçler arasındaki rekabeti de kendi lehinize çok iyi kullanmanız lazım. Yani isterseniz bunu hani literatürde de var. Üçüncünün yükselişi de diyebilirsiniz.
Peki hocam, buradan ikinci alanı açan İskender'den devam edebiliriz.
Evet, şimdi biraz önce bahsettiğim gibi Antik Yunan dünyası içinde bir sürü rekabet var. İç ve dışa karşı, Ahamenişlere karşı. Bu bir tür göreli denge, güç dengesi olduğu için çok kalıcı sonuç yaratmıyor. Yani bir bakıyorsunuz Atina liderliğiyle geçirmiş, bir bakıyorsunuz Sparta liderliğiyle geçirmiş diyelim kabaca. Fakat bu kalıcı bir şey yaratmıyor. Bu kararsız dengeden yararlanan Makedonya olacak. Makedonya Kralı Filip bence bir tür hırsını ve isteğini çocuğunu yetiştirme biçiminden bile gösteriyor. Biliyorsunuz çocuğunun adı İskender ve İskender'e Aristo'dan ders aldırıyor. Ya o dönemin en yakındaki en önemli hocasından özel ders aldırıyor değil mi? Saat artık birkaç bin dolaradır galiba diye tahmin ediyorum. Aristo'dan devlet dersi aldırıyor. Bu niye önemli? Çünkü Aristo'dan devlet nasıl yönetilir dersini alan İskender babasının erken ölümü üzerine ata bir biniyor. Attan Hindistan'da inecek arkadaşlar biliyorsunuz. Önce Atina dünyasındaki çekişmelerden yararlanıp onların hamisi rolüne çıkıyor ki Korint Ligi deniyor buna biliyorsunuzdur. Ahameniş dünyasına karşı sizi birleştirip hamilik yaparak ben ancak ayakta tutabilirim. Böylece Atina dünya, özür dilerim, Antik Yunan dünyasında birikmiş gücü ele geçiriyor. Altını, beşeri sermayeyi, as, paralı askerleri, değil mi? Bu bir çok ciddi bir avantaj. Sonra bununla kıyıdan kıyıdan doğrudan doğruya Ahamenişlerin karşısına çıkmadan Ege kıyılarındaki kent devletleri yutarak gidiyor ve kartopu büyümeye başlıyor. Sonra Mısır'a gidiyor. Mısır altın diyarıdır, Mısır alt ediyor. Bütün, inanılmaz bir gücüne güç katıyor. Kahvanede ne kadar adam varsa artık İskender'in ordusuna katılır yani. Değil mi? Burada para var diye. Paralı asker olursunuz. Okey oynamanın sırası değil şimdi demişlerdir muhtemelen. Ve hepsi birden İskender'in ordusunu o kadar büyütecekler ki, dikkat buyurunuz, yüz elli yıldır dünyayı yöneten, yani dünyanın merkezini yöneten Ahamenişlerin imparatoru İskender'in karşısına çıkmayacak bile savaşmaya. Çıkmayacak, kaçacak. Ve İskender görece çok rahat bir şekilde önüne yine geldiyse yıkıp yakarak, niye yıkıp yakıyor? Kendisininkini kurmak için değil mi? Kütüphaneleri yıkıyor. Kendi kütüphanelerini kurdurmak için. Yani buna bilgi kırma diyebiliriz değil mi? Kendi ideolojisini tekelleştirmek için. Hindistan'a kadar bütün bildiğimiz ya da ağırlık merkezinde olan o dönemin merkez dünyasındaki coğrafyayı ham yapıyor.
Peki onu Hindistan'da durduran şey ne hocam?
Doğal sınırlarına ulaşmış olmak diyelim kabaca. <laughs> Şöyle diyelim, yine mizansen kuralım. Zaten olay biliyorsunuz Beyaz olayı diye bilinir. İndus Nehri'nin bir çayıdır Beyaz. Beyaz olayında İskender'in en sevdiği komutanı atını İskender'in önüne sürer arkadaşlar. Bakın bu ya isyan demektir değil mi? Yani çok ciddi bir şey ama en sevdiği ve arkasında ordunun yarısı olan bir komutan bu. Yani İskender de ne yapıyorsun deyip kellesini vurduramaz hemen değil mi? Anlamaya çalışacak önce. <laughs> Herhalde şey diyor adam ya, evden çıktığımızda bizim çocuk yeni doğmuştu. Lise çağına geldi görmedik falan. Değil mi? Yorulduk da diyor olabilir. Ya da şöyle diyebilir. Allah gözümüzü doyursun. Yani bütün dünyayı ham yaptık diyebilir. Ama bildiği, bildiğimiz bir olay var. Diyor ki şu gördüğün dağları, Himalayalar, Tanrı dağları ne diyeceksiniz değil mi? Devamlılıktır. Bu dağları aşan olmadı. Bu, bunu biz aşamayız elimizdeki kabiliyetle. Aşarsak da arkasında çok büyük bize karşı birle, birleşebilecek güçler var. Ki aslında doğru söylüyor biliyor musunuz? İskender'den sonra ve hemen o süreçte Büyük Hindistan İmparatorluğu kurulmuştur ilk defa. Bütün o alt kıtadaki dağınık krallıklar birleştirilmiştir. Hatta onun tetiklemesiyle Çin'de birleşme de olmuştur filan. Yani onun da etkisiyle diyelim daha doğrusu. Dolayısıyla birazcık bundan sonrasına gidecek imkan ve kabiliyetimiz yok. Yani zirvede bırakalım değil mi? Birazcık da. Ve dönerler. Babil coğrafyasına dönerler ve kimilerine göre hırsından, kimine göre üzüntüsünden, kimine göre öldürüldüğü için İskender ölür. Ve bir imparatorluk kuramaz aslında. Düşünsenize Makedonya'dan, yani Trakya'nın öbür ucundan diyelim değil mi? Antik Yunan dünyasının da batı tarafından, kuzeybatı tarafından Hindistan'a Indus Nehri'ne kadar olan coğrafyayı ham, Mısır dahil ham yapıyorsunuz. Karadeniz'in güneyinde olduğu gibi. Sonra burada bir devlet kuramıyorsunuz. Bu inanılmaz bir güç boşluğu yarattı arkadaşlar. Ve bu güç boşluğundan da <laughs> daha önce adını andığımız küçücük Roma devleti yararlanacak.
Hocam tam burada durup bir sonraki bölümde Roma'dan devam etmek, Roma'yı daha detaylı işlemek sanki daha yerinde olacak gibi.
Bence.
Bizi dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle.